Komiser. yerde miydi peki? Yerde abi. Kankı Bir tanesi şeydi? zaten polis de herhalde. Kafasından vurulmuştu zaten. Hı. O kadar. Bir de kaldırdılar götürdüler. Polis miydi burada? Polisin diyeceğim. Evet. Sivil miydi peki öylesi? Sivildi. Ee, Neyden çıkmış kavga biliyor musun? Vallahi hesap istemişler vermemişler herhalde o yüzden. Yüksek mi gelmiş hesap? Bilmiyorum abi ama sadece hesabı niye vermedin o kadar evet Şey <laughs> geçme, ne geçme. İzlediğiniz için teşekkür ederim.